John F. Kennedy Havalimanı'nda sıradan bir günde binlerce insan yüzlerce farklı yere uçmaktadır.
Affedersiniz, pardon. Şarjım sürekli bitiyor.
İstersen benimkini alabilirsin.
Ama bugün bir kızla bir erkek tanışacak.
Üzgünüm, ben üçüncü randevuya kadar elektronikleri paylaşmıyorum.
Ha, tamam, sanırım fazla samimi oldu değil mi?
Ve bu her şeyi değiştirecek. Sonraki 6 saat 47 dakika içinde Hadley Sullivan ve Oliver Jones aşık olacaklar.
Burası benim.
Bunu beklemiyordum.
Havaalanlarından nefret ederim.
O zaman neden Londra'ya 7 saatlik bir uçuştasın?
Düğün için. Ya sen?
Bu biraz karmaşık. Sinemada bana katılır mısın ilk randevu yemeği ve dandik romantik komedi? Yoksa yine üçüncü randevu meselesi mi? <laughs>
Bütün kurallarımı bozuyorum.
Ruh eşinizi bulma ihtimali yok denecek kadar azdır.
Bu benim numaram. Bana yaz, seninkini kaydedeyim.
Olamaz.
Tekrar bulma ihtimaline gelince iyi şanslar.
Uçuş nasıldı moruk?
Şaşırtıcı.
Numarasını kaybettim ama uçakta tanıştığım adamı bulmam gerekiyor. Çok aptalca geldiğini biliyorum.
Cesurca geliyor.
Aralarında binlerce kilometre mesafe varken birbirlerini tekrar görebilme şansları sadece %2. Ama eğer değerlendirmezseniz şansın ne anlamı kalır ki?
Onunla ilgili konuşacak mıyız?
Şu an her yerde olabilir ama onu düşünmeden edemiyorum.
Burada oturarak onu bulamazsın.
Her şey yolunda mı?
Ben gitmeliyim. Bunu tahmin etmemiştim.
Aşk büyük bir uğraş.
Mantıklı gelmiyor.
Olması da gerekmiyor.
İyi bir şeye sahip olup onu yitirmek mi yoksa sahip olmamak mı daha iyi? Bilgisayar uzmanlarındansın.
Yale'de istatistik öğrencisiyim.
Ani bir seviye farkı oluştu şimdi.
İngilizim işte, kendime hakim olamıyorum.
<laughs>